Her şeyi böyle yığdım. Şimdi buradaki dolap öbür odaya gidiyor. Tozlara bakın çıkan <laughs> dolabın altından. Arkadaşlar bir başka günden merhaba. Artık dolabımı yerleştireceğim. Ee, aslında çok ara bir mevsimdeyiz şu anda. yirmi üç Eylül olması lazım bugün. Yani çok kışlıkları çıkarma mevsimi değil daha İzmir için. Zaten halimden de görüyorsunuzdur. Ama bir yandan şu an gardırobu taşıyorken de yazlıkları bir kısmını kaldırıp en azından giyemediklerimi ve giyemeyeceklerimi, kışlıkların da yine giyemeyeceklerimi kaldırıp, çünkü bazı pantolonlara sığmayacağım. Hiç boş boşuna çıkartmayıp giyebileceklerimi de çıkartmayı <laughs> düşünüyorum. Nasıl anlattım şu anda bilmiyorum. O yüzden bir süre, hatta muhtemelen önümüzdeki yaz bile bazı kıyafetlerime giremeyeceğim. Onları birlikte kaldıralım.
Yalnız yaşıyorum. Sekiz koca yılın ardından. Yani çok insan sanki onun kişisel gelişim lafı var ya. Hayat gelişim var. Annem demişken şarkı bize var bu. Akşam Oyku Bir şey yapmış. Hadi bir şey öldürebilir. Sağlıklı yaşayan, evinde saatlerce dizi izlemek. Hani hayatı, kendi hayatını diyen bir insandım ama yok burada diyemiyorsun ama vücut inanmıyor. Ben bunsuz yaşayamaz hale geldim. O e, sağ ol, ol. Çünkü vakti fazlasıyla gelmiş. Gelmiş azalmaya başlamıştı artık başladım. Çünkü bu arada terapi o değnek arkasında bir şeyin farkına vardığın
Leon, neden bağırıyorsun oğlum? Bağırma. Bağırma. Hayır. Bağıracak bir şey yok.
bu kötü gözlemleme devam ediyor. İzlemeyeceğim oluyor. Sanki bazen de ondan sonra keyif almıyor işte insan oluyor. Ben bir e, farklı açıkçası. Bu yoldan ya geçtiniz, geçen videonun altına yaptığını gördüm.
Şey, açalım koltuğu. Şimdi her şey üst üste. <laughs> Ama yine de size bir çekeceğim şu an etrafı. Evet, buradaki yatak gitti. Bu koltuğu şu an yatağa çeviriyoruz. Bu gece burada kalacağız. Buradaki aplikler çıktı bugün. Ee, yarın bunların çıkardığı hasarlar işte şeylerin falan. Buradaki komodinlerin falan doldurulacak ve bu duvar boyanacak. Şu an <laughs> burası bu şekilde. Bunları sereceğim. Bu oda bu şekilde. Yani aslında güzel oldu ama şu eşek kalktığında daha güzel olacak. Ondan sonra bu tarafa geçiyorum.
Bu yatak böyle oldu. Dün bunda kaldık. Gerçekten iyi ki buraya taşıdık diyoruz şu anda. Keşke en başından böyle yapsaydık. Ferah ferah oldu en azından. Diğeri çok sıkışmıştı. Aynı zamanda elektrikçi geldi. Şöyle başucuna taşıyoruz o lambaları. Yarın boya başladığında buraları da kapatacak. Şuradaki prizi de yukarı çıkarttık. Televizyon ünitesi böyle yukarıda durunca kablosu gözükmesin diye. Böyle şu an nefes nefeseyim. Çünkü acayip toz çıktı. Toz duman içerisindeydi burası. Aslında elektrikçi söyledi çok toz çıkacak diye ama e, biz nedense, <laughs> ben, ben nedense daha doğrusu biz demeyeyim, çok, çok da çıkmaz falan diye, ya azıcık açacak zaten duvarı diye düşünüyordum ama bayağı çıktı. Durumumuz şudur. Şu an daha çok da yok yani. <laughs> Benim normalde de göbeğim böyle. on ikinci haftadayız. Böyleyiz. <laughs> Bebişin odası için dolap almaya geldik şimdi Ikea'ya. Daha önceden gelip beğenmiştik. O yüzden <laughs> şimdi diğer çocukla geldim. O yüzden şimdi direkt artık raftan almaya geldik. on iki J. Şurası. Evet. Bu mu oluyor? Bir. Yok bu değil. Evet o. Ama bu açık Batu.
Bu bu. Altındaki değil.
Evet bir de arkada bak ikisi var. O bunun ikisi mi?
Dur.
Selam. Odayı ufak ufak hazırlıyor, hazırlamaya başlıyoruz yani. Şu gördüğünüz şifonyeri bebiş şifonyeri yapmaya karar verdim. Bunları şöyle fırçaladım. Bu altı ay ve üzeri olanlar. Bu üç ay, üç ay altı ay arası olanlar. Bunları böyle bir tane dolap aldık. O dolabın üstüne koymayı planlıyorum. Bu şifonyerin içine de böyle body'leri falan yerleştiririm. Battaniyelerini hatta koydum bile. En alta koymuşum. Gelen ayakkabılar, battaniyeler, oyuncak gelen şey, emzik falan gibi şeyleri de buraya koydum. Arkadaşlar, <laughs> odanın durumu şu an bu. Yani gerçekten geçecek zor yer var. Ben her şeyi aynı anda yıkamaya çalıştım. Çünkü bunlar zaten minicik, ne kaplayabilir ki diye düşündüm ama yani kurutmayla ilgili biraz sorun yaşıyoruz şu an. Bu arada şu an itibariyle ben daha bugün ne?
Cuma, tabii on altı haftalığı daha. on altı hafta bir günlük. Öykücüm biraz erken değil mi bu hazırlıkları için diyeceksiniz. Çok haklısınız. Yalnız şöyle bir şey var. Bu elbiselerin, ya bu kıyafetlerin ve tulumların ve işte zıbınların, örtülerin, müslinlerin çoğu bize ya hediye olarak geldi. Ya Batu'nun abilerinin bir yaşında biliyorsunuz bebeği Alp. Onun eskileri geldi ve yani yepyeniler, yepyeniler, hiç kullanılmamış gibi gerçekten. Belki bazıları hakikaten hiç kullanılmamış bile olabilir. Ya da benim abla dediğim bir aile dostumuz var. Bahsetmişimdir belki mutlaka daha önceden. Ondan gelenler var. Ve biz bunları nereye <laughs> koyacağımızı şaşırdık. Ay çok hareket ettim. Şunlara bakar mısınız ya? Şunlara bakar mısınız? Ay bunlar ıslak hala. Şöyle yapalım da kurusunlar. Yani çok fazla eşya birikti. Eşyalar <laughs> çöp poşetinde kenarda kalıyordu hani tozlanmasın falan diye. O yüzden bu hafta sonu e, Ikea'dan aldık dolabımızı ve o dolaba yerleştireceğiz. Bir de bahsettiğim gibi şu şifon yeri dönüştüreceğim bebiş dolabına. Çünkü bunları koyacak yerimiz yok yani. Bunları en azından düzenli dursun istiyorum. Tabii belki son haftalarda tekrar yıkanır mı yıkanmaz mı bilmiyorum, ihtiyaç var mı? Ve aile büyüklerine danışmak lazım. Şu anda sadece yeni doğan olanlar ve bir üç ay arasında olanları yıkadım. Bu arada gerçekten özellikle yeni doğan kısmında çok fazla alışveriş yapmanın çok mantıklı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü çok hediye geliyor. Özellikle kıyafet çok hediye geliyor. Diğer bazı büyük şeylerde bile ikinci el olarak size kalabiliyor. Başkalarının şeyini böyle şey olarak kullanmak istemeyebilirsiniz. Mesela ben hiç tanımadığım bir insanın sterilizasyon makinesini kullanmak istemem. Ama yani Batu'nun abilerinden kalan sterilizasyon makinesi veya filanca kullanılabilecek herhangi bir şey. Çok da mutlu olduk ayrıca. Çok da teşekkür ederiz. İşte ablamlardan şu şey kaldı. Küvet <laughs> diyeyim, ayaklı küvet. Yani böyle antin kuntin aklınıza gelmeyen birçok şey. Yeni doğan alışverişinde neler lazım diye ayrıca bir video çekeceğim. Son, çünkü tabii ki de almamız gereken daha bir sürü şey daha var. İşte ateş ölçer, termometre, törpü, bilmem ne falan filan bir liste yaptım ve <laughs> aman Allah'ım yani liste çok çok uzun. Ama yani zıbınlar bile hazır, şunlara baksanıza. Çok tatlılar. Şimdi kurudularsa yerleştireyim diye geldim ama bazıları kurumuş aslında. Ama bazıları da kurumamış. Tam kurusunlar öyle yapayım bari. Sen nesin? Sen nesin ya?
Ne ya?
Bak.
Aa, ne kadar güzel. Ne bunlar?
Şimdi bunlar kolsuzlar.
Hı.
Kısa kollu renkliler, kısa kollu beyazlar, uzun kollular böyle alttan kapamalı.
Hı. Hı.
Bunlar şeyliler, patikli altlar. Bunlar da patiksiz altlar. Ceketleri de şuraya koyacağım.
Bunlar da asılacaklar. Böyle tulum gibi olanları, ne deniyor bunlara <laughs> bilmiyorum ve işte takım olanları, şapkası altı bilmem ne, daha şık olanları falan asacağız. Günaydın Lea. Günaydın bir tanem. Hmm. Hmm, güzel kızım.